Bugün sizlerle yeni bir oyundayız arkadaşlar. Roblox oyununu sizlerle oynayacağız. Dostluk atmak isteyenler adım burada Hiperbola 99 atabilirler. Özür dilerim. Şimdi sizlerle Roblox oynayacağız. Arkadaşlık isteklerinizi kabul edeceğim. Ve böyle videoların gelmeni istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dur bir dakika. Like atmadınız mı? 3'e can sayacağım ve like'ınızı bekliyorum. 1, 2, 3. Hepimiz birlikte bir like atalım ve abone olalım. Güzel. Güzel arkadaşlar. Çok sevdim sizi. Seviliyorsunuz benim tarafından. Beni izleyenlere, abone olanlara diyorum. Söylüyorum. Tamamdır. Bence ilk önce Squid Game oyununa geçelim. Squid Game oyunu sevenler vardır. Ama bence Squid Game yok. Çok sevilen bir oyunumuz Barry Prison'dan kaçmak oyunu oynayacağız. Çok seveceksiniz ve like atıp abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Çünkü like atıp abone olduğunuzda ben de böyle videoların ardını getiriyorum. Elbette ki. Bakalım şimdi gelecek. Bekliyoruz. Teleporting oldu. Işınlanıyor. Bir dakika. Loading ve başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Çok dikkatli olmamız gerek. Bu oyunda çok iyi oynuyorum bu oyunu. Yani İnşallah ki kazanacağız. Haydi bakalım. Haydi. Geç şöyle. At. Kaç bakalım. Dostluk atırsanız sizinle birlikte oynayıp YouTube kanalımda paylaşabilirim arkadaşlar. Oynadığımızı. Kim atarsa, hayır. Kim atarsa yani onunla birlikte oynayacağız. Haydi bakalım. Hop. Nasıl yani be? Bu engeli geçmeliyiz arkadaşlar. Nasıl? Tamam, sorun yok. Şimdi güzel oynamalıyız. Arkadaşlar bu engeli geçmeyi öğreneyim. Of, nasıl geçtik ama. Bence çok iyiydi. Biraz korkuyorum. Hani her an ölebiliriz. Bunun için bastık ve oyun devam ediyor. Güzel. Güzel. Buranı, bu engeli güzel geçtik. Kır bakalım. Kır. Güzel. Attık elimizden. Ve Bobby Person'dan kaçacağız. Ulan bu ne yaptı? Nasıl yakaladı beni arkadaşlar? Anladınız mı? Tamamıyla üstüne gittim. Onun için.
Haydi bakalım, gelsene. Gel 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 gel. Gel. Haydi koş bakalım. Yakalayamazsın ki. Bas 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 bas. Koş koş koş. Hayır be. Sorun yok. Kurtulacağız ne de olsa. Çok düğmeye bastık ve kaçıyoruz. Kaç bakalım. Bu nasıl bir polis ya? Bu nasıl bir polis? Herkes bundan kaçıyor. O bug mıydı? Nasıl yaptı onu? Nasıl yaptığını ben anlamadım. Arkadaşının nasıl yaptığını gördünüz mü? Buluruz bizi bir onu. Koş bakalım, koş. Bu arkadaş bug aldı sana. Güzel. Burada atladık. Ve güzel yerler var arkadaşlar karşımızda. Şimdi buranı güzel geçmeliyiz. Yani ki buraları biraz kötü olabilir ama arkası çok iyi, seveceksiniz bence. Ben sevdim bu oyunu. Yani Roblox bir güzel bir oyun ve popüler, güzel oldukça da. Ve arkadaşlar iyi bölümleri başlıyor. Hadi bakalım. Haydi. Kas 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 kas. Şimdi iyi bölümleri başladı. Atla. Atla. Sakın lava düşmemeliyiz. Düşersek yeniden kötüleştik. Yani başlayacağız yeniden. Güzel. Güzel geçtik bölgeyi de bence. Haydi bakalım. Güzel. Şuradan bir kaçalım. Koşalım. Yani hop. Güzel. Bir koşalım buraya. Güzel. Gelecek. Şimdi de bir şuraya koşup merdivenle yukarı çıkalım. Güzel. Ve şimdi karşınızda Baby Person'un yardımcısı Kazanbaş. Adını ben Kazanbaş koydum. Hadi koşalım içeri. Hadi bakalım, hadi hadi. Sorun yok. Yakalamalıydı burada. Yani arkadaşlar bunu size demeliyim. Burada yakalanmalıydık. Tamamdır. İpi çektik. Ve oyuna devam ediyoruz.
Çekildi ip. Koş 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 arkanda. Koş. İpi çektiğimizde kapı açıldı. Buradan koşmalıyız. Tamamdır, gelmiyor artık. Çünkü o buralara, bu engelleri çıkamıyor. Güzel geçtik. Güzel. Şimdi şurada arkadaşlar bir korkunuz düşüyorsunuz. Burada buraya gelip atlamalısınız. Yani abi neler oluyor? Abi gelme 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 gelme. Yani şuradan atlamalısınız. Göstereceğim şimdi size. Buraları geçelim. Güzel. Ve güzel. Buranı geçme. O neydi lan? Korktum ben. Şuradan şöyle. Abi ne oluyor be? Size gösteriyorum diye kazanamayacağım şu an sandım. Bir dakika, bir dakika. Abi bu bug'a girdi sanırım korkusundan. Yani bizim gibi YouTuber gördüğünde korkmaması bir şok olurdu. Korkusundan duvara girdi. Ya, yazık oldu ama. Gördünüz mü? Bakın böyle. Tamamdır. Şimdi geçtikten sonra düğmeye basacağız. Çekeceğiz. Çünkü düşüyor. Şimdi şuraya gelip şu düğmeye basmalıyız. Tamamdır. Yukarı kalkıyoruz. Güzel. Baby person. Biz bitirmeden kaçmak için neler yapıyoruz? Neler? Şimdi en güzel yerlerinden birisi geldi. Şöyle buraya basalım. Ve flash hızıyla gidelim. Tamamdır. Ah düştü. Buranı geçmek biraz zor olacak. Ama ne de olsa geçeceğiz. Sizin için geçmeliyiz. En doğrusu. Tamamdır. Tamam, tamam. Güzel gidiyoruz. Güzel. Buradan da atlıyoruz. Ve buraya doğru güzel. Çok güzel. Tamam. Çok geçit geçtik. Kazanmak istiyorum. Haydi bakalım. Güzel. Haydi. Güzel. Ve haydi. Of, hayır be. Hayır be. Yeniden başlamak istemiyordum. O kadarını geçmiştik. Sorun yok bizim için. Kendimiz geçtik, yeniden geçeceğiz.
Yani bu engelleri geçmeliyiz. Zorundayız. Çünkü sizin gibi güzel bir izleyicilerim olduğu için. Yani bu engeli geçmeden telefonu kapatmayacağım. Size bir söz veriyorum. Biraz karşıya alabilirsiniz. Çünkü biraz geçmekte problem yaşıyoruz. Hop. Buranın geçmenin de sırrını size öğreteceğim. Bakın şöyle geçtikte sarı yere çatmamış atlarsanız yere düşüyorsunuz. Yani sarı yere çattıkta atlamalısınız. Bu da biraz çetin oluyor çünkü hızlı koşuyor. Görmek olmuyor ne zaman sarı yere çattığını. Şöyle de dibinde atlıyorsunuz. Bunu da geçmek için. Hayır be, çok karşıya gittim. Yere düştük. Ama size söz verdiğim gibi bunu yapmalıyım. Hapishaneye girmek istiyorum diyecektim. Ama kaçacağız. Yani o kadar engeli boşuna geçmedik. Tamam. Buralar bize vız gelir de geçiyoruz. Sonralar biraz ayağımız kayıyor mu diyelim. Gidemiyoruz. Sorun yok ama gideceğiz. Tamam. Hadi yapacağız. Hadi yapacağız. Hadi yapacağız ve haydi. Güzel arkadaşlar. Çık bakalım. Şimdi karşımızda bizi ne bekliyor? Göreceğiz. Baby person kaçıyoruz. Burası da neresi? Aha. Kaçmalıyız. Ne yapacağız? Pink Ladder. Bakalım arkadaşımız ne yapacaksa biz onu yapacağız. Ha, işte buymuş. Tamam. Yukarılarda bir şey yok değil mi? Hayır. Bastık da şimdi hani böyle gidiyoruz. Bak böyle bir şey var. Anladım arkadaşlar ne yapacağımızı. Ben size anlatayım. Şuraya geldiğinizde buradan çıktık. Buraya geldiğinizde buradan bir merdiven götürmeniz lazım. Kendini bastık. Merdiven. Merdiven kendisinden gitti. Tamam, götür. Götür. Sonra drop. Geçtik. Yukarıya tırmanmamız gerek. Drop at bakalım.
Tamamdır. Çıkacağız. Of, kafamızı çarptı. Çıkacağız, çıkacağız. Şunu at bakalım. Ve atlayacağız. Atlayacağız dedim de atlayamadık be. Şunu yapamıyorum be ben. Ama o engeli söz verdiğim gibi geçtim. Niye geçemiyorum ben? Aha, güzel. Güzel. Şimdi nereye? Bakalım. En yorucu engellerden birine geldik. Bunu da geçeceğiz. Haydi bakalım oğlum. Haydi hiperbolla. Haydi. Ve geçtik arkadaşlar, söylediğim gibi. Çok zor da değil çünkü orada yavaşlatıyor sizi. Yavaşlattıktan rahat geçebiliyoruz dedim de daha bir nasıl söylerler, hızlı geçmemiz gereken engellerden birine biraz geldik. Sorun yok. Tamamdır. Haydi bakalım. Öf be. Ne oluyor be? O kadar engeli geçtik. Bunu mu geçemeyeceğiz?